Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Ve bihi nesta'in. Eğer desen, kader bizi böyle bağlamış, hürriyetimizi selbetmiştir, ortadan kaldırmıştır. İnbisat ve cevelana, yayılmaya, rahatlamaya ve gezip dolaşmaya müştak, çok istekli olan kalp ve ruh için kadere iman bir ağırlık, bir sıkıntı vermiyor mu? El cevap, kat'a, katiyen ve asla sıkıntı vermediği gibi nihayetsiz bir hiffet, sonsuz bir hafiflik, bir rahatlık ve revhu reyhanı, rahatlık ve hoşluğu veren ve emn-ü emanı, tehlikesizliği ve güveni temin eden, sağlayan bir sürur, bir sevinç, bir nur, bir ışık, bir aydınlık veriyor. Çünkü insan kadere iman etmezse küçük bir dairede, küçük bir alanda cüz'i bir serbestiyet, sınırlı bir serbestlik, muvakkat bir hürriyet, geçici bir özgürlük içinde dünya kadar ağır bir yükü biçare, çaresiz, zavallı ruhun omuzunda taşımaya mecburdur. Çünkü insan bütün kainatla alakadardır, ilgilidir. Nihayetsiz makasıt ve metalibi, sonsuz maksatları, gayeleri ve istekleri var. Kudreti, gücü, iradesi, hürriyeti milyondan birisine kafi gelmediği, yeterli olmadığı, yetmediği için çektiği manevi sıkıntı ağırlığı ne kadar müthiş, dehşetli ve muvahhiş, korkutucu, ürpertici olduğu anlaşılır. İşte kadere iman bütün o ağırlığı kaderin sefinesine, kaderin gemisine atar. Kemali rahatla, tam bir rahatla, ruh ve kalbin kemali hürriyetiyle, tam özgürlüğüyle kemalatında, yükselmesinde serbest cevelanına, gezip dolaşmasına meydan veriyor. Yalnız nefsi emmarenin kötülükleri emreden, kötülüklere zorlayan nefsin cüz'i hürriyetini, sınırlı özgürlüğünü selbeder, ortadan kaldırır ve firavuniyetini, firavunluğunu ve rububiyetini, kendini Rableştirmesini, kendini Rab zannetmesini ve keyfe mayeşa, dilediği gibi hareketini kırar. Kadere iman o kadar lezzetli, saadetlidir, mutluluk vericidir ki tarif edilmez, anlatılmaz. Yalnız şu temsille, şu örnekle o lezzete ve o saadete, kadere imanın insana verdiği o lezzete ve o mutluluğa bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, İki adam bir padişahın payitahtına, başkentine giderler. O padişahın mahalli garaip olan, hayret verici şeylerin bulunduğu yer olan has özel sarayına girerler. Biri padişahı bilmez, tanımaz. O yerde gasıbane, zorla ele geçirircesine, sarıkane, hırsız gibi tavattun etmek, yerleşmek ister. Fakat o bahçe, o sarayın iktiza ettikleri, gerektirdikleri idare ve tedbir ve varidat, gelirler ve makinalarını işlettirmek, çalıştırmak ve garip, hayret verici, eşsiz hayvanatın, hayvanların, canlıların erzakını, rızıklarını vermek gibi zahmetli külfetleri, zorlukları görür, mütemadiyen, devamlı olarak daima ızdırap çeker. O cennet gibi bahçe başına bir cehennem gibi oluyor. Her şeye acıyor, idare edemiyor. Teessüfle, üzüntüyle vaktini geçirir. Sonra da o hırsız, edepsiz adam te'dip suretiyle cezalandırılarak hapse atılır. İkinci adam padişahı tanır. Padişaha kendini misafir bilir. Bütün o bahçede, o sarayda olan işler bir nizam-ı kanunla, kanun ve kurallar düzeniyle, sistemiyle cereyan ettiğini, meydana geldiğini, gerçekleştiğini, her şey bir programla, kemali suhuletle, tam bir kolaylıkla işlediğini, yapıldığını itikad eder, inanır. Zahmet ve külfetleri, zorlukları padişahın kanununa bırakıp, kemali safa ile, tam bir gönül rahatıyla o cennet misal, o cennet benzeri, cennet gibi bahçenin bütün lezzetlerinden istifade edip yararlanıp, padişahın merhametine ve idare kanunlarının güzelliğine istinaden dayanarak her şeyi hoş görür, kemali lezzet ve saadetle, tam bir lezzet ve mutlulukla hayatını geçirir. İşte men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur, üzüntüden kurtulur sırrını, gizli derin manasını anla.